Sponsorumuz Güven İçecek'ten Muhammed Gömük ve Ulaş Bardakçı'yı da alalım. Ayrıyeten Koşan Adam'ın katkılarıyla, katkılarıyla gerçekleştirdik. Sayın Meriç Hanım'ı da alalım. Alkışlarla alalım tabii. Evet. Plaketleri de alalım.
O zaman Meriç Hanım'a da bu çiçekleri <laughs> takdim ediyorum.
Bunu da vereyim Meriç.
Evet, evet.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Evet, Meriç Hanım bu, bu geceyi bizi bu- buluşturan en önemli isimlerden biri. Kocaman alkışlar gelsin. <laughs>
Teşekkür ederiz. Biraz önce söylediğim gibi Güven İçecek sponsorluğuyla bu güzel geceyi yaşıyoruz Pamela Hanım'la. Teşekkür ediyorum Güven İçecek ailesine, yetkilisi Muhammed Bey'e. Çok teşekkür ederiz. Sağ olsun.
Evet, ben de tekrar tekrar teşekkür ediyorum Güven İçeceğe de, Koşan Adam, <laughs> Adam organizasyona da, zaten buradaki olan herkes, TÜRSAD üyelerine de, hepinize çok çok teşekkür ediyorum verdiğiniz güzel enerji için. İnşallah daha da güzel enerjiler yaratacağız bu akşam.